Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Yeni güncel gelişmeler oldukça sizlere haber vermek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yüz yüze eğitim konusunda ve özellikle yurtlarla ilgili olarak devletin zirvesinden yeni açıklamalar var ve bugün bu videoda bunları sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar, Cumhurbaşkanı bugün özetlemek gerekirse yoğunluğun geçici olduğunu, hatta bu konunun istismar edildiğini söylüyor. Çukurova Üniversitesi'nde bir konuşma yaptı. Başvuran öğrencilerimizin neredeyse tamamının yurt talebi karşılanmıştır şeklinde konuştu. Geçtiğimiz yılın ve bu yılın başvuruları üst üste bindiği için geçici bir yoğunluk oluştu ama bu bazıları tarafından istismar edildi diyor. Oysa Türkiye yüksek öğretim alanında dünyanın öğrencilerine en yüksek kapasitede ve en yüksek kalitede barınma imkanı sağlayan ülkesidir diyor. Önceden yurtlar 30-40 kişilik koğuşlar şeklindeydi ama bugün artık yurtlarımız otel konforundadır ve 3-4 kişilik odalardır. İçerisinde yatağı, dolabı, çalışma masası, banyosu, tuvaleti, interneti olan otel standardında odalara kavuşmuştur öğrencilerimiz diyor. Aynı zamanda gençlerimiz hem yurtlarda kalıp hem de aylık 570 lira beslenme yardımı da aldıklarını vurguluyor Cumhurbaşkanı. Yine burs miktarı içinde 1,5 milyon öğrencimizi lisansta 650 lira burs verdiklerinin altını çiziyor. Ve hiçbir evladımızın maddi imkansızlık sebebiyle eğitimden geri kalmasına izin vermiyoruz diyor. Ve yüz yüze eğitim konusunda da arkadaşlar tekrardan kararlılık mesajları veriyor. Yüz yüze eğitimin devam edeceği şeklinde açıklamaları var. Uzaktan veya hibrit eğitimin yüz yüze eğitimin yerini tutmayacağını biliyoruz diyor. Yeni açıklamalar, yeni gelişmeler oldukça karşınıza çıkmaya devam edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun. Şimdilik hoşça kalın.